Bir hava aracı, milisaniyeler içinde karar veren, sınırları aşan bir mühendislik harikası. Onu gökyüzünde kusursuzca süzülmeye iten şey sadece aerodinamik değil, hassas işlemciler, anlık veri akışı, kusursuz güç yönetimi. Her bileşen tek bir hedef için çalışıyor. Mükemmel uçuş. Bu sadece bir uçuş değil. Bu geleceğin havacılığı. Şimdi bu teknolojinin derinliklerine inmeye hazır mısın? Merhaba herkese, ben Safa. Bugün sizlerle elektronik donanımları öğreneceğiz. Arkadaşlar, bir İHA tasarladığınızı hayal edin. Uçağınızın sadece havalanması yetmez. Aynı zamanda stabil bir şekilde süzülmesi ve güvenli bir şekilde yönlendirilmesi gerekiyor. Peki bunu nasıl sağlarsınız? Aslında havacılıktaki temel aerodinamik prensipler kadar İHA'ların elektronik sistemleri de bu sürecin ayrılmaz bir parçasıdır. Gökyüzünde güvenle uçabilmesi için bir İHA'nın birçok elektronik bileşene ihtiyacı vardır. Şimdi gelin bu sistemleri yakından inceleyelim. İnsansız hava araçları modern mühendisliğin en gelişmiş teknolojik sistemlerinden biridir. Uçuş stabilitesi, görev yönetimi ve güç dağıtımı gibi kritik fonksiyonları yerine getiren elektronik bileşenler İHA'nın beyni ve sinir sistemi gibidir. İHA'ların elektronik sistemlerini genel olarak şu başlıklar altında inceleyebiliriz. İtki, İHA'nın havada hareket etmesini sağlayan motor ve pervane sistemlerini içerir. Genellikle elektrikli veya içten yanmalı motorlar kullanılarak gerekli itme kuvveti üretilir. Elektrikli motorlar hafiflikleri, yüksek verimlilikleri ve düşük bakım gereksinimleri nedeniyle küçük ve orta ölçekli İHA'larda yaygın olarak tercih edilir. Bir diğer sistem ise güç sistemi. Bir hava aracı için kesintisiz enerji kaynağı olmazsa olmazdır. İHA'ların çalışmasını sağlayan güç sistemleri kullanılan motor tipine ve uçuş süresi gereksinimlerine bağlı olarak değişir. Çoğu İHA lityum iyon ve lityum polimer bataryalarla çalışır. Bu bataryalar hafif olmaları ve yüksek enerji yoğunlukları sayesinde uzun uçuş süresi sağlar.
Diğer sistemimiz kontrol ve servo sistemleri. Bir İHA sadece havada kalmakla yetinemez. Yönlendirilmesi de gerekir. İşte burada kontrol sistemleri devreye girer. Kontrol sistemleri İHA'nın uçuş yönünü, dengesini ve kontrol yüzeylerinin hareketini belirleyen ana bileşenlerdir. Kanatçık, irtifa dümeni ve yön dümeni gibi kontrol yüzeyleri servo motorlar aracılığıyla hareket ettirilerek uçuş manevraları gerçekleştirilir. Bir diğer sistemimiz ise uçuş kontrol bilgisayarı. Bir İHA'nın uçuşunu yöneten en kritik bileşenlerden biri uçuş kontrol bilgisayarıdır. Otonom uçuş, rota planlama ve acil durum yönetimi gibi fonksiyonları yerine getirir. Sensörlerden gelen verileri analiz eder ve motorlara ya da kontrol yüzeylerine gerekli komutları gönderir. Son sistemimiz ise görev bilgisayarı. Görev bilgisayarı, İHA'nın belirli görevleri yerine getirmesini sağlayan sistemdir. Keşif, haritalama, hedef takibi veya kargo taşımacılığı gibi farklı görevler için özelleştirilmiş algoritmalar içerir. Sensörlerden ve kameralardan alınan verileri analiz ederek operatöre veya uçuş kontrol bilgisayarına gerekli bilgileri iletir. Jetson veya Raspberry gibi görev bilgisayarları yaygın olarak kullanılmaktadır.
Vay canına! Yani İHA'lar hem pilotsuz uçabiliyor hem de kendi kararlarını verip görevlerini yerine getirebiliyorlar mı?
Aynen öyle. İHA'lar sadece aerodinamik prensiplere dayanarak değil, aynı zamanda güçlü elektronik sistemler sayesinde uçuşlarını gerçekleştirir. Motorlardan sensörlere, kontrol sistemlerinden görev bilgisayarlarına kadar her bileşen gökyüzünde kusursuz bir uyum içinde çalışır. Elektronik sistemleri genel olarak özetledik. Şimdi motor türlerine geçelim.